Yıllar evvel çok ihtiyacı olduğu bir dönemde, maddi olarak inanılmaz zorluklar yaşadığı bir dönemde, işini tasfiye ettiği, kapattığı bir dönemde bir sigorta şirketinde çalışmaya başlıyor. Ve daha önceki esnaflık hayatından dolayı ciddi tecrübeleri var, başarıları var. Satış ve satış mesleğine çok hakim. Ve ilk başladığında sigortacılık mesleğinde, sigorta şirketinde bu arkadaşımıza ürün ve hizmetlerle alakalı gerekli olan bütün eğitimleri veriyorlar ve fiyatla alakalı bilgiyi de veriyorlar ve sonra da sahada bunu satması için, saha çalışmalarına başlaması için yönlendiriyorlar. Sonra bizim bu arkadaşımız çalışmaya başlıyor. Satışlar yapıyor. Birinci görüşme satış, ikinci görüşme satış, üçüncü görüşme satış. Birinci ayında rekorlar kırıyor. İkinci ayında tekrar rekorlar kırıyor. Üçüncü ayında artık sigorta şirketinin üst düzey yöneticileri bir dakika diyor. Bizim bu kişiyle görüşmemiz lazım. Nasıl olabilir de bir kişi bu satışları bu kadar düzgün, sürekli ve daha yeni başlar başlamaz hayata geçirebilir, yapabilir ve aynı zamanda bu satışların hepsini peşin yapabilir? Şaşırıyorlar yani. Arkadaşı çağırıyorlar yöneticiler. Soruyorlar arkadaşa, evladım iyi güzel, çok güzel satıyorsun, tebrik ederiz seni. Harika kazançlar, harika primler elde ediyorsun da bizim merak ettiğimiz bir şey var. Sattığın bu satışların hiçbiri taksitli değil. Hepsi peşin. Peki bunu nasıl yapıyorsun diyor bizim arkadaşımıza. Arkadaşımızın cevabı şu. Efendim taksitle de satabiliyor muyduk diyor. Yani neye inanırsanız değerli dostlar, neye inanırsanız ona ulaşır ve onu başarırsınız.